Dur bakayım bir saniye. Dur abi, daha gelmedi. Müşteri inmiş. Herhalde araba bu. Yine bak geldi.
Ya he mi? Bunu direkt bilgisayardan alalım bu kaydı ya. Böyle güzel çıkmıyor.
Tamam, bilgisayardan alacağız ya. O kendisini alayım.
Yani bir hareket olmuyor.
Hareket anca başlıyor.
Önce konuştunuz mu onunla?
Yok. Adam söğüp siyip duruyordu da benim dükkanın önünde olay yapmadım. Kalk git buradan dedim ben.
Hmm.
Ondan sonra ben o anda çekil dedim. O anda koşmuş bir şey almış adam saldırmış o.
Daha senin arabanın içindesin değil mi?
Obito'dan gelen mi abi?
Dur da.
Bak.
Şimdi binacı.
Şimdi Mercedes gelecekler oraya. Bak ha yanaştı. Ondan sonra Mercedes gelecek.
İniyor arabadan aşağıya. İleri doğru yürüdü.
Orada onu ha bak öte şey yok.
Yok daha gelmedi.
Ha, geliyor, siyah Mercedes geliyor bak.
Ha geldi, o da geldi.
Bak geliyor abi, siyah Mercedes geliyor.
Geldi, o da geldi.